Klasik halat çekme oyununu hepimiz biliriz. Halatın iki ucunda, iki takımın ortadaki çizgiye birbirlerini çekmeye çalıştığı yarışma. Oyunun tarihçesi çok eskidir. Birçok eski çizimlerde bu oyuna rastlanmıştır. Viking versiyonunda ise, ortada çizgi yerine ateşler içinde bir çukur bulunuyor, halat yerine de hayvan derisi kullanılıyordu. Tam bir ölüm kalım oyunu. Oyunu kaybeden, hayatını da kaybediyor. Boğa güreşi, listedeki en bilinen sözde eğlence etkinliği. İki türlüsü var. Birincisinde iki boğa birbiriyle güreştirilmektedir. İkincisi ise, İspanyol versiyonudur. Bu versiyonda matador adı verilen kişi, boğayı yorarak ve hatta öldürerek oyunu kazanmayı amaçlar. Bir de kansız versiyonu olan, Fransız tipi boğa güreşi vardır. Bu versiyonda arenaya alınan boğanın boynuzlarına sarılmış olan ipler, ya da halkalar alınıp kaçılmaya çalışılır. Birçok otorite tarafından bu vahşi spor etkinliğinin yasaklanması için çalışmalar yapılmıştır. Ama kültürel bir miras olduğu söylenerek ne yazık ki yasaklanmamıştır. Calcio Storico'ya, günümüz futbolunun antik halidir diyebiliriz. İtalya'da ortaya çıkan bu sporun kökeni, on altıncı yüzyıl ve hatta daha eskilere dayanmaktadır. Oyundaki amaç, topu karşı takımın kalesine sokmak. Normal futboldan ne farkı var demeyin. Bu sert bir oyun. Topsuz alanda rakiple dövüşmek serbesttir. yirmi yedi kişilik iki takımla oynanır ve süre elli dakikadır. Hakem, ölümcül bir sakatlanma olmadığı sürece maçı durdurmaz. Mücadelede oyuncu değişikliği yoktur. Eğer bir oyuncu sakatlanırsa yerine başkası giremez. Bu oyunu sadece gerçek erkekler oynayabilirmiş. Naumachia, Antik Roma'da gladyatör dövüşlerini, deniz savaşı gösterilerini ve bu oyunların gerçekleştirildiği kompleksleri tanımlamak için kullanılır. Bilinen ilk Naumachia, milattan önce kırk altı yılında Jules Caesar tarafından planlanmış ve Roma'da Tiber Irmağı yakınlarında gerçekleştirilmiştir. Bu etkinlikte Mısır'la Tyros arasında geçen deniz savaşı canlandırılmıştır. Onlarca gemi ve esir savaşçılar, gerçek bir savaştaymış gibi savaşmışlardır. Daha sonra bu etkinlikler oldukça popüler olmuş ve daha büyük eski savaşlar canlandırılmaya devam edilmiştir.
Maya, Aztek ve komşu diğer medeniyetlerin oynadığı top oyununun geçmişi, bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Oyunun farklı versiyonları, yüzlerce yıl içinde, farklı yerlerde sürekli oynandı. Modern versiyonu olan, Ulama, yerli halk tarafından hala oynanmaktadır. Oyun alanı, I şeklinde ve kireç taşından yapılmış cilalı sıvadan veya kerpiçten oluşuyordu. Oyunun amacı, kauçuktan yapılmış bir topu, yere düşürmeden çok küçük bir halkadan geçirmekti. Ama küçük bir ayrıntı var. Oyunu sadece kafa, dirsekler, dizler ve kalçanızı kullanarak oynayabiliyorsunuz. Gerçek olduğu tartışılsa da, oyunu kaybedenlerin kurban edildiği iddiası da var. Sahaların civarında birçok iskelet bulunmuş ve bunların eski oyunculara ait olduğu iddia edilmiş. Ancak bu kültürlerde kurban edilmek onur sayıldığı için, iskeletlerin kazananlara mı, yoksa kaybedenlere mi ait olduğu konusu tartışmalı. Pankration adı verilen güreş türü, Antik Yunan Olimpiyat oyunlarının en ağır dallarından biriydi. İki versiyonu olduğu söylense de aralarında çok bir fark yoktur. Yumruk, tekme, çelme takma, kol ve ayak burma, ayak ve bacak tutma ve hatta boğaz sıkma gibi hareketler serbestti. Yalnızca ısırmak ve göz oymak yasaktı. Neredeyse her şeyin serbest olduğu karşılaşma, rakibin yenilgiyi kabul edip pes etmesi ya da bilincini kaybetmesiyle son bulmaktaydı. Bu vahşi sporu Spartalılar da çok severdi. Geçmişi milattan önce altı yüz elli iki yıllarına dayanmaktadır. Günümüz futbolunun atası diyebileceğimiz Orta Çağ futbolu, Orta Çağ Avrupa'sında icat edilen futbol oyunlarının genel adıdır. Günümüzdekinden çok daha basit ve az kurala sahiptir. El, ayak ve sopa yardımıyla oynanan versiyonları da vardı. Bir de, güruh futbolu olan tür vardı ve bunda oyuncu sınırlaması yoktu. Yüzlerce kişinin oynadığı güruh futbolunda, domuzun idrar kesesinden yapılan bir top kullanılırdı. Kale bazen bir kilisenin balkonu da olabilmekteydi. Topu karşı takımın kalesine atmak için, öldürme dışında her şey yapılabilmekteydi. Günümüzde güruh futbolu, Birleşik Krallık'ta bazı köy ve kasabalarda hala oynanmakta. En iyi teknik, tekniksizliktir. Belki de bu dövüş sporunu en iyi anlatan cümle bu. Karma dövüş sanatları, yani M M A, sporcuların üstünlük sağlamak için her türlü dövüş sanatı tekniğinden faydalanabildiği dövüş sporudur. Milattan önce altı yüz kırk sekiz yılında, Antik Yunanistan'da, olimpiyat oyunlarında ortaya çıktı. Bu listedeki Pankration, karma dövüş sanatlarının atasıdır diyebiliriz. Büyük İskender de savaşçılarını Pankration ustaları arasından seçerdi. Günümüzde M M A karşılaşmaları oldukça ilgi çekmektedir.
İspanyolca'da ördek anlamına gelen pato, bin dokuz yüz elli üç yılından beri Arjantin'in geleneksel sporudur. Oyun, yüz seksen ila iki yüz yirmi metre boyu, seksen ila doksan metre civarında eni olan bir sahada, atlı sporcular tarafından oynanıyor. Oyundaki amaç, çapı bir metre olan fileli potaya, topu atmak. Günümüzde sığır derisinden yapılma, altı adet kulpu olan bir topla oynanıyor. Ama ilk zamanlarında sepet içinde canlı ördek ile oynanmaktaydı. Oyun sekizer dakikadan altı set olarak oynanıyor ve her takımın bir defa oyuncu değiştirme hakkı bulunuyor. Atlar ise gerekli görüldüğü takdirde istenildiği kadar değiştirilebiliyor. iki bin on dokuzda İstanbul'da yapılan dördüncü Etnospor Kültür Festivali'nde, pato gösterileri yapılmıştı ve vatandaşlar yoğun ilgi göstermişti. Japonların her şeyi farklı olduğu gibi, sporları da farklı. Bo taoshi adı verilen oyunları, yüz ellişer kişilik iki takımla oynanıyor. Oyundaki amaç, karşı tarafın direğini devirmek. Direğin boyu üç ila dört metre arasında değişiyor. Her takımda yetmiş beş savunma, yetmiş beş hücum oyuncusu bulunuyor. Oyun, gerçekten sert bir oyun. Bu sebeple de oyuncular kask ve korumalık takıyor. Hücum oyuncuları, karşı tarafın hücum oyuncularıyla adeta savaşarak direği devirmeye çalışıyor. Japon Ulusal Savunma Akademisi'nin yıldönümlerinde oynanan oyunun, İkinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıktığı düşünülüyor. Söylendiğine göre, askerlere savaşa hazırlık eğitimi olarak oynatılıyormuş.